Selamlar. Bilmeyenleriniz için şimdi yavrularıma, onlar için mama hazırlıyorum. Evet, kaynamış sıcak suyumuzu mamanın üzerine döküyoruz. Ben yavrularımın yediği kadar mama hazırlıyorum. Özellikle çizgili bardak gördüğünüz gibi. Onlar 3 yavrum var biliyorsunuz. Onlar ne kadar mama yiyorsa o kadar hazırlıyorum. Kaynamış sıcak suyumuzu döktükten sonra karıştırıyoruz. Aldığı kadar mama ilave ediyoruz. Ben nasıl kıvamda veriyorum onu da göstereceğim size. Bazen duyuyorum yavrusunu beslerken sıcak mama vererek yavrusunun midesini yakanlar vesaire. Bu video özellikle onlar için gelsin. Şöyle kıvamına bakıyorum. Böyle çok sulu vermiyorum ben. Şu an kullandığım Kayte'nin maması. Evet. Evet, bu kıvam yeter. Görüyorsunuz değil mi kıvamı arkadaşlar? Su gibi bu mama hazırlamıyorum yani. Gördüğünüz gibi şırınganın çekebileceği tarzda bir mama hazırlıyorum. Bazıları çok sulu hazırlıyorlar. Yavrunun midesini suyla doldurmak doğru değil. Yavrunun mamaya ihtiyacı var. Şöyle iyicene karıştırıyoruz. <clears throat> Mama iyice eridikten sonra Evet. Soğuk suyumuzu alıyoruz. Ben şöyle bir kabın içine buzdolabında soğuk su daima tutuyorum. Bir an önce mamanın ılıması için içine koyuyoruz. <clears throat> Böylelikle mamanın ılımasını hızlandırmış oluyoruz. Tabii bu işlemi az önce yaptım. Kaynar suda mamayı iyice erittikten sonra yapıyoruz. Evet. Burada mamamız. <clears throat> Hatta birazcık daha mama koyayım. Kıvamı daha iyi olsun. Eridikçe ihtiyacı oldu. Evet. Ben hep böyle hazırlıyorum arkadaşlar mamayı. Oh, mama eridikten sonra soğuk suyun içine koyuyoruz. Bir an önce ılısın. Yavrunun yiyeceği kıvama gelsin diye. İçine soğuk su kaçırmamaya dikkat edin. Ben mamanın hizasında soğuk su koyduğum için benim bu kabım sürekli buzdolabında, içinde suyla birlikte duruyor. Sürekli yani su koymuyorum. Böyle daha pratik arkadaşlar. Mamayı bir an önce ılıtmak açısından. Evet, mamamız ılırken şırıngamızı hazırlıyoruz. Arkadaşlar artık yavrularım büyüdüğü için böyle büyük şırıngaya geçtim.
Şimdi şırıngamız soğuk. Malum burada klima çalışıyor. Klimanın şırıngamızı ısıtmamız lazım ki şöyle şırınganın içine ılık sıcak su alıyorum. Şırınga ısınsın. Çünkü soğuk bir şırıngayı mamayı çektiğiniz zaman mamayı anında soğutuyor. O yüzden şırıngayı ısıtın ılık sıcak suyla. Kaynar su falan çekmeyin şırıngaya. Ben şırıngalarımı dezenfekte ediyorum. Elma sirkesi, sirkeli suyla. Yavruya kullandığım bezi de şöyle bileğime alıyorum. Evet, mamam çabuk ılımış. Gördüğünüz gibi alıyorum bu kabı. İçinde suyla beraber tekrar buzdolabına koyuyorum. Sonraki mama soğutmalarım, ılıtmalarım için iyi oluyor. Size erkekler derece kullanın arkadaşlar. Sizin bileğinizle benim bileğim hassaslık açısından eşit değil. Anlamayabilirsiniz. Sıcak mama vermeyin yavrunuza. Evet, mamamız hazır. Şırınganın içini boşaltıyorum. Şöyle bir iki pompa yapıyorum. İçindeki su iyice gitsin. Evet. Şimdi yavrumun bezini hazırlıyorum. Evet, yavrularımı beslemek için hazırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.